Efendim Hizmetten YouTube ve M C Euro ekibi olarak PakTürk Okulları'nın hatırasına ve hukukuna sahip çıkmak adına bu özel gece programını tertip ediyoruz. Kıymetli izleyenlerimiz, Mehmet Karadayı Beyefendi'nin şiiriydi. Pakistan'a duyulan özlem. Şimdi Pakistan derken tabii ki konuklarımız da hali hazırda bu canlı özlemi yaşıyorlar. Onlardan bir diğeri yine bir eğitimci Züleyha Özşahin hanımefendi. Züleyha Hanım, beni duyabiliyor musunuz? Züleyha Hanım'ın sesini duyamıyorum ben. Ee, arkadaşlar teknik olarak şimdi tekrar bana yardımcı olacaklar. Evet, şu an sizi duyabiliyorum efendim. Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Ee, Züleyha Hanım bir biyoloji öğretmeni. Zannediyorum on beş yıl kadar hizmet ettiniz siz Pakistan'daki PakTürk okullarında. Ee, dilerseniz öncelikle oraya bir gidiş serüveninizi dinleyelim.
Evet.
Zira e, oraya gittiğinizde hali hazırda bir yabancı diliniz galiba yoktu diye okudum ben sizinle ilgili.
Evet.
Eğer hafızam beni yanıltmıyorsa. E, oraya gidiş süre-, sürecinizi ve serüvenini sizden kısaca bir dinleyebilir miyiz Züleyha Hocam?
Hı hı. Eee, müsaadenizle bir şeyi düzelteyim. on beş yıl dershanede çalıştıktan sonra Pakistan'a, eee, geçmiş oldum.
Lütfen.
Eee, Pakistan'a geçmeden, yani yıllardır ben, eee, lise ikiden itibaren hep yurt dışına çıkma, eee, orada hizmet etme, orada koş, hani öğretmen olma hayalim vardı.
Hı hı.
Eee, bunun için de, eee, hani sürekli istiyordum, eee, bildiri şey yapıyordum, eee, bu konuda, eee, gayret ediyordum ama bir türlü olmuyordu. iki bin on üç senesinde, eee, en son artık, eee, ben gitmek istiyorum, yurt dışına çıkmak istiyorum, orada öğrencilerim olsun istiyorum, eee, demiştim. Ondan sonra Pakistan'a geçtik. Ve, eee, yani Pakistan benim için çok güzel bir yer. Yani şöyle, çok mutlu oldum. Çünkü, eee, Muhammed İkbal'le hayrandım. Pakistan insanı, eee, çok güzel insanlar. Yani hani, eee, tanıdıktan sonra, oraya gittikten sonra daha da bu konuda, eee, şey, eee, arttı, bu düşüncem artmış oldu. Gönülleri çok yüce, çok cömert, çok halim selim, eee, çok saygılı, çok yardımsever insanlar. Eee, e, Pakistan'a gittiğimde çok güzel şeyler, yani dört buçuk yıl yaklaşık ben Pakistan'da kaldım. Gittiğim, yani o dört buçuk yıl benim için çok güzel geçti.
Hı hı.
Çok farklı geçti. İngilizce evet, gitmeden önce, e,
E, tabii ki oradaki, evet. Hı hı.
buyurun.
E, İngilizcem, evet İngilizcem yoktu. E, hatta arkadaşlar şunu söylüyorlardı. Yani hani e, sen öğretmenliği çok seviyorsun. İngilizce başı, hani bir yılda yapabilecek misin? Yani daha fazlasına dayanamazsın. E, ben şunu düşünüyordum. Eğer bu şeyim hani gitmek istiyorum ve bunu başaracağım. Yani başarmalıyım. Ve ondan sonra e, gittiğimde yedi aylık bir kurs olmuştu. E, kursa katıldım. E, bu kursta tabii zorlu bir süreçti. Yani şöyle zorlu bir süreçti. Hem çocuklar İngilizce öğrenmesi gerekiyor, onların dersleri var. Hem e, benim çalışmam, sıfırdan çalışmam gerekiyor. Tabii belli bir sene, on beş yıldan sonra, e, belli bir e, dönem yaştan sonra başlıyorsunuz. E, yani çoğu zaman sabah e, ezanlarını bulurdu ders çalışmalarım.
Hı hı.
Yani e, yedi aydan sonra e, bir an önce hızlı bir şekilde sistemi öğrenmem lazımdı. Okul sistemini öğrenmem lazımdı. Bir an önce adapte olmam, bir an önce öğretmenliğe başlamam lazımdı. Ve rica etmiştim ders dinleyebilir miyim diye. Sağ olsun müdürlerimiz e, kabul ettiler. Ve e, ben ders dinliyordum. E, o kadar ki yani e, yukarıki sınıflardan, aşağıdaki sınıflardan İngilizce dersleri derken ya bazen yirmi beş saat ders dinlediğim oluyordu. Ve ondan sonrasında e, bunun da yeterli olmayacağını, benim kendimin de ders anlatması gerektiğini hızlanmam için, bir an önce başlamam için. Geri kalan zamanımda da boş sınıflarda saatlerce kitapları yazdığımı, kitapları tekrar ettiğimi, boş sınıfları anlattığımı bilirim.
Hı hı.
Bir sene sonra derse başlamıştım. Bir sene sonra öğrencilerime kavuşmuştum. Böyle bir...
Maşallah. Ee, Züleyha Hanım, e, aslında acınız çok taze. Ekrandan paylaşıp paylaşmama noktasında bir gelgit de yaşadım açıkçası. Ee, geçtiğimiz hafta babanızı kaybettiniz.
Hı.
Ruhun ufkuna yürüdü. Cenab-ı Hak gani gani rahmet buyursun. Şimdi burada bulunmanız bir aşk meselesi.
Amin.
Zira ta- taze bir acınız var. O aynı aşkı Pakistan'da da yaşadınız ve bir yıllık kısa bir sürede e, İngilizce eğitimini aldınız, ders anlatabilecek seviyeye getirdiniz. Peki ben bu, bu iki aşkı yan yana koyarak aslında şunu sormak istiyorum. E, Paktürk'le ilgili şu an kırktan fazla yazar, daha doğrusu Pakturk File'daki yazarlardan bahsediyorum. Bunlar eğitimci ve gazeteciler Paktürk'ün hatırasını anlatmak için bir aradalar. E, bu, bu, buradaki hatıranın aşkını biraz sormak istiyorum. Buradaki amacımız ne? Bu, bu hatıralar silinirse ne olur? Hatıranın silinmesi ne manaya gelir? E, niye buradayız? Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Yani e, Pakistan çok özel bir yer, çok güzel bir yer, çok farklı bir yer. E, yani Çok güzel insanlardan oluştuğu için o ülke, o ülkedeki insanların e, bir şekilde savunulması, bir şekilde onlara hani şey yapılması lazım, elinden tutulması lazım. Onlarla birlikte hareket edilmesi lazım. E, fıtratları çok güzel ve gerçekten sizi çok seviyorlar. Ne anlatırsanız dinliyorlar e, ve bu konuda hani size destek oluyorlar. Yani ben onların desteğini özellikle de son yıl çok hissetmiştim. Yani çok e, bu konuda bütün arkadaşlar gibi çok e, destek veriyorlar gerçekten. Ve e, benim öğrencilerimden yani e, biliyorum. Öğrencilerim hakikaten e, zaman geçtikçe onların fıtratını, zaman geçtikçe aramızdaki bağı, e, yani sevgi bağını gördükçe kesinlikle oraya sahip çıkmamız gerektiğini, kesinlikle e, oradaki insanların çok güzel şeyler yapacağına inanıyorum. Yani biz sahip çıkacağız, destek olacağız ki onlar da çok güzel şeyler yapacaklar.
İnşallah.
Çok güzel insanlar çünkü. Çok gerçekten hani fıtratları çok temiz insanlar.
İnş- İnşallah. İnşallah. Son bir sorum olacak benim size. Ee, özellikle.
Buyurun.
Ee, çıkış sürecinde, yani e, okullara el konulduktan sonra zannediyorum öğrencileriniz ve veliler e, orada konuştuğunuz, görüştüğünüz, orada artık bir sosyal çevreniz oldu. Pakistanlılar e, bunun farkında mıydı? Bununla ilgili size dönüşler nasıldı? Oradaki hissiyat neydi? Onu biraz dinleyelim sizden.
Hı hı. Ee, biz hemen yani e, bir sene öncesinde, bir sene orada kaldık ama bir sene öncesinde başlamıştı bizim e, gitme durumlarımız, o süreçler. Ve orada ilk öğrendiğimiz zaman e, yani o, o ilk günü hiç unutamıyorum. O gün okula gittiğimizde e, öğretmen arkadaşların, öğrencilerin hepsinin e, nasıl hani hem ağladığını, gitmeyin hocam dediklerini, sonra velilerin geldiğini, velilerin e, bu konuda biz sizi göndermeyiz, biz e, sizi gerekirse saklarız ama gitmeyin. Hatta bir velim şunu söylemişti. Biz misafirperver.
Bunu veliler mi söyledi?
Evet, veliler söylemişler. Yani daha doğrusu şöyle, bazı veliler haber göndermişlerdi.
Ne dediler hocam? Saklamaktan. Hı hı.
Yani şöyle, e, haber göndermişlerdi öğrencilere. Gitmesinler. Hani biz e, köyümüzde onlar kalırlar. Köyümüzde bizim hani biz onlara bakarız, yaşarız beraber şeklinde. Bir velim şunu söylemişti. Biz misafirperveriz. Biz olmadı. Siz bizim misafirimizdiniz. Hani bu e, çok üzüldük e, buna şeklinde. E, ve gerçekten hani bir şeye ihtiyacınız var mı? Yapabileceğimiz bir şey var mı? Sürekli bunu soruyorlardı. Bir velim gelip e, hani Türkçe ders almak istedi benden. Yani Türkçe, yani hiç alakası yok. Yani Türkçe öğrenip ne yapacak? Öğ- hani mümkün şey değil ama e, hani yardım etmek istiyor. Yardım etmek için de bahane bulmaya çalışıyor ve bahanesi bana Türkçe dersi öğretir misin? Ben ders almak istiyorum senden. Yani bu insanlar her şeyleriyle destek oluyorlardı bize. Gerçekten ben e, hepsinden bunu e, fazlasıyla görmüş oldum. Gerçekten çok mutlu oluyordum. E, öğrencilerim, e, biz okuldan ayrılsak da onlar benden ayrılmıyorlardı. Sürekli her gün grup grup geliyorlardı. E, ve son zamanlarda parklarda, parka gidiyorduk, parkta buluşuyorduk ama programımızı ayrılana kadar devam ettirmiştik. Hiç bırakmadan programımızı yaptık. Ayrılırken çok üzgün ayrıldım. Çok, yani ayrılmak istemedim. Ayrılmak zorunda kaldığım için ayrıldım. Ee, orayı çok özlüyorum, çok seviyorum. Öğrencilerimle hala görüşüyorum. En büyük arzum öğrencilerimi mezun etmek.
Onu soracaktım. Hala görüşüyor musunuz öğrencilerinizle?
Evet.
Ee, ne tip bir hissiyat oluşuyor görüştüğünüzde?
E, yedi sekiz tanesiyle hala görüşüyorum. yedi sekiz tanesiyle hala görüşüyorum. E, Zoom'dan görüşüyoruz. E, onlar e, hocam işte şunu yapalım, şunu konuşalım beraber. Belki bir saat, iki saat konuşuyoruz beraber. E, ve onlar anlatıyorlar. E, okullarını anlatıyorlar, ailelerini anlatıyorlar, dertleşiyoruz. O şekilde bana eskisi gibi sürekli anlatma şeylerini, kendilerini anlatma şeyleri var. Anlatıyorlar ve e, çok isterdim. Yani onları mezun edeyim, üniversiteye kendi ellerimle yerleştireyim diye çok isterdim. E, ve üniversite sınavına girerken e, beni aradılar. Hocam dua edin, üniversite sınavına giriyoruz diye. Üniversite sınavından sonra üniversitelere yerleştiler. E, orada ablaları var. Yani onlardan büyük öğrenciler var üniversitelerde. Onlarla tanıştılar. Onlarla birlikte şimdi beraber e, üniversiteye devam ediyorlar. Beraber irtibat kuruyorlar. Ve ben şunu gördüm. Tohumlar filizlendi. Yani onlar e, tazecik filiz ve gayretliler. Onlara sahip çıkmak lazım, onlara destek lazım, onları korumak lazım. Ve e, maddi manevi bizim desteğimize ihtiyaçları var. Biz e, gidemiyoruz oraya. Çok isterdim geri gitmeyi ama gidemiyoruz. Madem gidemiyoruz, orada bulunan o filizlere destek olarak onların e, güçlenmesini sağlamak, e, büyümesini sağlamak lazım diye düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah bu hukuk mücadelesi bu yüzden var. Cenab-ı Hak yardımcınız olsun.
Hı hı.
Özlemlerinizi, hasretlerinizi dindirsin.
Hı hı.
Sizin heyecanınızı hali hazırda biz de alıyoruz değerli hocam.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Ee, eksik olmayınız değerli hocam.
Hı hı. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Züleyha, Züleyha Özşahin hanımefendi yine PakTürk Okulları'nda öğretmenlik yapmış bir eğitimciydi. E, hissiyatı ve duyguları bu şekildeydi. Peki, vefanın gereği olarak, yani bize vefayı gösteren İkbal'in torunları Pakistanlardan sonra oradaki okullarımız ve bu hukuk mücadelesinde biz neler yapabiliriz? Biz neler yapabiliriz? İşte bununla ilgili bir V T R hazırladı arkadaşlarımız. Bu yardıma ben de buradayım. Çorbada benim de tuzum olsun. Benim de duam olsun. Benden de bu kadar diyebilmek için neler yapabiliriz? Arkadaşlarımız onu getirecek ekrana.
w w w nokta gofundme nokta com slash pakturkfile iki bin yirmi bir linkinden GoFundMe sayfamıza girin.
Sağ tarafta bulunan sarı renkli butonlardan Donate Now yazana tıklayın. Enter Your Donation yazan boşluğa yapacağınız bağış miktarını girin. Alttaki şeritte GoFundMe servisi için vereceğiniz bahşişi belirleyin. Bir altta bulunan yeşil renkli Continue butonuna basın. Ödeme yapacağınız yöntemi Payment Method seçin. PayPal, Google Pay, kredi kartı veya banka kartı üzerinden ödeme yapabilirsiniz. Donation Details kısmı isteğe bağlıdır. Optional. İlk kutucuğu işaretlerseniz isminiz bağış yapanlar listesinde görünmez. İkinci kutucuğu işaretlerseniz e-postanıza GoFundMe reklamları gelir. PayPal'la ödeme yapacaksanız önce sarı renkli butona, ardından mavi renkli Login butonuna tıklayın. PayPal hesabınızın bağlı olduğu banka kartını seçip mavi renkli Continue butonuna basın. Mavi renkli Agree and Pay butonuna tıkladığınızda ödeme yapılmış olur. Yeşil renkli Copy butonuna basıp ilgili linki arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Kredi kartı veya banka kartı ile ödeme yapmak için Credit or Debit şıkkını işaretleyin. İsminizi, kart numaranızı, adresinizi ve istenen diğer bilgileri girin. Donation Details bölümündeki tercihlerinizi yapın. Yeşil renkli Donate Now butonuna tıkladığınızda ödeme tamamlanır. Son olarak yeşil renkli Copy butonundan linki kopyalayıp paylaşabilirsiniz.